Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlarım, sizler için kahvemi içtim, sizin niyetinize kapattım. Lütfen sizler de odaklanın, ee, güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar, özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir ve randevuyla çalıştığım için lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşın. Beni aramayın. Telefonum meşgul çalacaktır. Ee, onun için WhatsApp'tan mesaj atın. Ben size mutlaka dönüş yapacağım. Bir de Instagram hesabım Falimda Ne Var alt tire arkadaşlar. üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz Instagram hesabıma. Ee, on beş Aralık'taki canlı yayın çekilişimize dahil oluyorsunuz. Hediyelerimiz kişilere ulaştırılacaktır. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzel dileklerinizi, niyetlerinizi İnşallah fincanımıza yansıtacaksınız. Güzel enerjinizi. Arkadaşlar, geçmiş olsun dilekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bana tarifler gönderiyorsunuz. Çok çok sağ olun. Çok çok. Yapıyorum arkadaşlar. Bitkisel denemediğim hiçbir şey kalmıyor ama oluyor demek ki böyle mevsimsel geçişler, bir de salgın var. Sizler de dikkatli olun. Şöyle görebildiğiniz kadar gösterdim. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet. Şimdi burada elinizde bir çanta var arkadaşlar. Ağzı kapatılmış bir çanta. Bazı şeyleri tamamlamaktan bahsediyor yani. Tamamlandı, bitti. Çantayı eline aldı, bitti der gibi. Zaferi ve başarıyı da gösterir. Yolculuğa çıka- çıkacağınızı da gösterir. Hedeflediğiniz hayale emin adımlarla ilerlediğinizi de gösterir. Bir de burada e, bir sürü e, mıknatıs çıkmış arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Artı ve eksi kutuplar gibi böyle bir at nalı şeklinde çıkmış hatta. Böyle gittiğiniz yerde mıknatıs gibi herkese üzerinize e, ilgiyi çekiyorsunuz. Bu da nazara uğruyorsunuz galiba. Enerjiniz düşüyor. Enerjiyle alakalı bugünlerde bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani isteksizlik, bir şeylere karşı isteksizlik vardır ya. Aynı böyle bir e, durum var burada arkadaşlar. Evet. on beş on yedi gün içerisinde diyor dışarıdan gelecek bir haberle birlikte göz aydını yaşayacak. Ee, ummuyordum bunun hemen olmasını ama hemen gerçekleşecek bir olay var. Sürpriz olacak demek ki sizin açınızdan. Ve burada sepette yumurtanın olması dedikoduyu gösterir. Dedikodu edenler mi var? Kim var artık? Unutuyoruz onları. Kötülükleri dedikodu eden kendinin e, kuyusunu kazar. Bunu da biliyoruz artık. Onu gösteriyor.
Bir de arabanın camında silecek çalışıyor sanki arkadaşlar. Ee, yoluma çıkmayın, sizi görmek istemiyorum der gibi böyle bir silecekler hızlı bir şekilde ileri geri yapıyormuş gibi böyle bir çizgi halinde çıkmış. Onu gösteriyor. Ve burada ayağınızdaki ayakkabıyı çıkarıyorsunuz. Alacağınız bir karardan aniden vazgeçebilirsiniz. Dostlarım, aniden bir vazgeçme, bir U dönüşü yapma gibi diyebiliriz. Ee, belki de bazı şeyleri görmediğiniz şeyleri bir anda görebilecek şöyle bir U dönüşü yapacaksınız. Çıkarmak ayakkabıyı bir de sıkıntıyı da atma, atmaktan bahseder. Yani sıkıntıdan kurtulmayı da gösteriyor. Elinizde bir ip doluyorsunuz arkadaşlar. Bu da e, bazı sıkıntılı, çetrefilli, birilerinin oyunu da olabilir bu. Yaşattıkları problem de olabilir. Bunun içinde boğulup kaldınız mı? Takılıyor musunuz? Yani kaset arka arkaya tekrar tekrar sarar gibi, ip tekrar tekrar sarar gibi. Yani işi dolambaçlı işe sürüklemeyin daha fazla. Bazı konular çözülecek, onu gösteriyor. Yani problem çözülecek. Fazla kurcalamayın bazı şeyleri. Bu evlilikte de olur, iş hayatında da olur. Yani olur da olur. Şimdi her şeyi problem yapıp kendinizi hasta etmeye de çalışmayın lütfen. Evet. Evinizin kapısı kırık arkadaşlar burada. Böyle bir çatlak gibi çıkmış. Yani çok mu hayal kırıklığı yaşadınız? Ee, yaşadınız yani üzüldünüz, derin yaralar mı açıldı? Evliliğinizi ya da aileniz, kendi ailenizde derin yaralar mı açtı? İlişkiler mi bozuldu? Ee, hayalleriniz gerçekleşmedi mi? İşte burada diyor ki kapının çatlak olması. O çatlak tamir edilecek ve bu fırsatlar, e, fırsatlarla birlikte problemlerin çözümü de arka arkaya gelecek diye gösteriyor sevgili dostlarım. Şimdi sıkıntılar herkesin hayatında var, çatlaklar herkesin hayatında var. Ama burada sizin güçlü bir duruşunuz var. E, bulunduğunuz yaşam alanında bir saygınlığınız var. E, ve burada arkadaşlar bir sürü kalabalık var, topluluklar, ayrı ayrı topluluklar. Böyle bir toplantılar mı yapıyorsunuz? Sık sık bir toplantı mı? Artık ne toplantısı bilemiyorum ama toplantılar var, kalabalıklar içine giriyorsunuz. Böyle bir e, bir şeyler öğrenmek, bir şeyler duymak için mi gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir şeylerle ilgileniyorsunuz. Kalabalık e, insanlar içinde. Evet. İsminde E harfi var. Edirne'nin N'si, Lüleburgaz'ın L'si, Bursa'nın B'si e, ve Kastamonu'nun K'sı var arkadaşlar. Bu harfler adınızda veyahut da soy isminizde var ise kapalı tıkanıklık bir blokaj var hayatınızda. E, bunun e, kalkması için haftada bir kere tuzlu ve sirkeli suyla duş almanız lazım. Onu söyleyeyim. Bir de boynunuza böyle e, üçgen şeklinde böyle muska e, Nuska gibi böyle bir şey takmışsınız, kolye. Koruyucu bir e, hemail mi derler bilmiyorum ki ne derler. Ondan takabilirsiniz bu ara kendinizi koruma altına almak için. Ve burada ağaç kakan çıkmış. Kafamı didiklemeyin artık yeter. İkide bir de aynı şeyleri temcit pilavı gibi anlatıp durmayın. Ee, beni sıkıyorsunuz, üzüyorsunuz, enerjimi bozuyorsunuz, yuvamı düzenimi bozacaksınız diye birilerini uyarabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve burada bir kertenkele var. Kertenkele öyle bir zıplıyor, öyle bir e, hani zıplıyor derken çok hızlı hareket eder ya kertenkele. Böyle hızlı hareket eden karşınızda biri var. Hatasını biliyorsunuz ama yakalayamıyorsunuz. Biliyorsunuz ama ispat edemiyorsunuz. Böyle bir durum var burada. İnşallah birinin bir şeyini yakalayacaksınız. Takipte kaldığınız bir durumda böyle önünüze dökülecek yani. Fazla zorlamanıza gerek yok şansınızı. Çünkü burada e, önünüze patır patır dökülecek böyle bir durum var arkadaşlar. Ve şöyle göstereyim e, sevgili dostlarım. Burada iki kişi var. Evet, şöyle görebilecek misiniz? Şurada karşılıklı iki kişi var. Ee, bunlar genç ama genç. Erkek olanın başına şapka olduğu için erkek olduğunu e, hissediyorum. Kızın da saçları bağlı kız demek ki. Bir kız bir erkek çocuktan bahsediyor. Belki çocuklarınız bir kız bir erkek ya da damadınız olacak ya da gelininiz olacak, kızınız olacak sizin tabii ki. Ve burada böyle bir birleşme, böyle bir tanışma, ön ayak olma, hayırlı güzel işler var arkadaşlar. Allah nazarlardan korusun. Güzel işler var hayatınızda. Ve dediğim gibi on beş on yedi gün sonra gelişecek olaylar sizi farklı farklı e, mecralara götürür. Bir sıkıntıdan kurtulursunuz daha doğrusu. Devasa büyüklükte bir tavus kuşunun olması ise renkli ve hareketli bir yaşama geçeceğinizi, göz aydını yaşayacağınız, iş hayatında parlayacağınızı, level atlayacağınızı gösteriyor bize. Evet. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Sonrasında kartlarımızla devam edeceğiz. Her gün olduğu gibi. Arkadaşlar sizin bir yük işiniz olacak. Bir eşya. Bir eşya işi. Abla kış günü ne eşyası diyebilirsiniz. Belki eşya yenileyeceksiniz. Belki eşya alacaksınız eve girecek ama bir yerden bir yere bir eşya işiniz var. Yük işiniz var. Belki dükkanınızı taşıyacaksınız. Belki ofisi taşıyacaksınız. Böyle bir şey de olabilir. Çok kalabalıklar içerisine gireceksiniz ve bir sürü mum yanıyor arkadaşlar. Bir sürü mumun yanması eğitimle alakalı ya da görevinizle, işinizle alakalı çok önemli gelişmeler. Yarım kalan eğitimler, kurslar, sertifikalar, seminerler önünüze, yolunuza bakacağınızı, aydınlık ışık tutacağınızı gösterir. Ve burada bir paranın gelişi, paranın gelmesi sizin için çok önemli çünkü hareketleriniz kısıtlanıyor. Para gelirse benim sıkıntılarım geçecek diyorsunuz.
Ve burada bir çocuğun rahatsızlığı, bir bebek, bir çocuk böyle bir rahatsızlık yaşayan var ise eğer şifalanmayı da gösteriyor arkadaşlar. E, Rabbim şifalar versin. Önce sağlık, sonra da varlık versin arkadaşlar. Burada elinizi uzatmışsınız. Elinizde kuşun olması, e, birileriyle küs ve dargın iseniz bir barış güvercini yollamak gibi düşünün. Barışma var burada. İnşallah siz barışı, huzuru, zaferi temsil edersiniz. E, alacağınız haberler sizi şöyle bir rahatlatır. Ulaşamadığınız, ya yapamadım ben, başaramadım dediğiniz konularda bile başarıya ulaşacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugün sizin için? Evet. Şöyle arka arkaya bir açayım bakayım. Sonrasında birbirine bunları ekleyerek devam edeceğim. Evet. Birilerine bir şeyi ispat etmek vardır ya, ben güçlüyüm, ben yapabildim, ben başarabildim, kalbimi kırmayın, üzmeyin beni, aldatmayın, aldatılmayın e, diyebilirsiniz kendi kendinize. Böyle bir e, tartışma ortamı, ikide bir de evde huzursuzluk, böyle bir şeyler yaşıyor iseniz, güven sizin için çok önemliyse, burada güven, güvenmek karşılıklı olan bir şeydir arkadaşlar. Karşı tarafa güven verirsiniz. Allah'la sizin aranızda olan bir şeydir tabii ki ama karşı taraf sizi nasıl görmek istiyorsa öyle görecektir. Çok fazla değiştirmeye, bana güven, beni sev, beni bilmem ne et, e, e, tanı falan demeyin. Bırakın hayatı akışına. Şöyle bir e, zaten siz maddi anlamda böyle sıkıntılar yaşamışsınız, travmalar atlatmışsınız, üzüntüleriniz var. Burada onu gösteriyor. Fakat burada güçlü bir adamdan bahsediyor. Hayatınıza dokunacak bir insan var. Beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. Fark etmez. Ve ayaklarınız yere sağlam basıyor. Emek veren bir insansınız, emekçisiniz. Öyle diyelim. Ve burada çok affedersiniz, kedi köpek gibi abla birbirimizi yiyoruz. Aynı sorunları, aynı şeyleri yıllardır yaşıyoruz ama birbirimizden kopamadık. Sabrediyorum diyebilirsiniz. Dualarınızın kabulü gibi arkadaşlar. Burada hayatınıza iyi birinin gireceğini, yani güven noktasında tam istediğiniz gibi e, ve sevgiyi, aşkı, huzuru bulacağınızı gösteriyor. Devamlı birileri tarafından eleştiriliyorsanız eğer soğuyorsunuz. Çabucak soğuyan da bir tavrınız var sevgili dostlarım. Şimdi burada bu kadar e, nasıl diyeyim, inişli çıkışlı bir hayatınız var. İş yerinde problem yaşamış olabilirsiniz. E, kişilerin e, karakterini, yapısını bilmiyorsunuz tabii ki.
Ee, nasıl güveneceksiniz? Ama beraber çalışmak zorundasınız ya da aynı yaşam alanında yaşamak zorunda, zorundasınız. Tabii ki kolay şey değil bunlar. Ee, ve burada kadere inanmak lazım diyor. Bolluk ve bereket mıknatıs gibi size doğru gelecek. Merak etmeyin. Ne dedik biraz önce? Siz sadık olmaya, aile olmaya, eş olmaya bir adaysınız. Siz geçim insanısınız. Karşınızdaki insanlar sizi yanlış anlamış olabilir. Abla ben zor olan şeyleri başarmaya çalışıyorum. Hani e, kağıttan bir kayıkla denizde yüzmeye çalışıyorum. Hayatım zor zaten. Bir de sırtıma yükler yükleyip hayatımı zorlaştırıyorlar diyorsunuz. Şimdi çocuğunuz vardır, ayrılmışsınızdır eşinizden, üzerinize atmıştır, ilgilenmiyordur. Al sana sorun. Yani sadece tek başına doğurmuyorsunuz. Ve burada bir destek bekliyorsunuz. Birilerinin destek olması maddi manevi. Ve burada huzur istiyorum ben. Yine söylüyorum. Dargın olduğunuz birileriyle bir barışma olayı, böyle bir şey yaşayabilirsiniz sevgili dostlarım. Ee, ve burada çok düşünüyorsunuz. Çok fazla düşünmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Çok fazla düşünüp de hani olay çözülmüyor tabii ki. Hani bazı şeyleri durum neyse ona göre yaşamak da gerekir ya. Bırakın biraz hayatı serbest bırakın. Siz çok fazla iyi bir gözlemcisiniz. Onu gösteriyor. İncecik bir ipin üzerinde sallantıdasınız. Kararlarınız var, kararlarınızı aktive etmemişsiniz. Kendinizi onarmaya, onarım dönemindesiniz. Tamirat. Yani sıkıntılar var, sıkıntıları tamir etmek istiyorsunuz. Şimdi bunu yaparken de tabii ki şöyle söyleyeyim, döne döne kendinizi buluyorsunuz. Döne döne. Ve burada içinizdeki sizi bulacaksınız tabii ki. Ve şöyle söyleyeyim, bazen aynaya bakmak lazım. Kendimizi yargılamak, sorgulamak, ne yapıyorum ben, neden böyle oluyor, nerede hata yapıyorum ben diyebilirsiniz. İlişkilerde sıkıntı var. Eş, ilişki, aşk, sevgili, nişanlı gibi durumlardan bahsediyorum. Bir problem yaşıyor olabilirsiniz bu aralar. Yalnız kalmak istiyorum, beni bana bırakın. Bazen yalnız kalmak iyidir arkadaşlar. Merdivenleri çıkarken bazen yalnız çıkarız, zirveyi görürüz. Ondan sonra şöyle bir üstten bakmak lazım bazen hayata. Nereleri kat ettim, ne sıkıntılar, badireler atlattım. Kıymetinizi bilin. Siz o merdivenlerden çıkarken çok yoruldunuz, çok düştünüz, çok kalktınız. Ve burada kafanızı didikleyen kargalar dolu tepenizde. Ve başınıza çorap örmeye çalışan birileri mi var acaba? Sizi bağlamaya çalışan birileri mi var? Özgürlüğünüzü kısıtlamaya çalışan birileri mi var? Bana rahat verin diyeceksiniz. Beni bana bırakın lütfen. Ben yaşamak istiyorum, hayata tutunmak istiyorum, beni depresyona itiyorsunuz diyorsunuz. Çünkü burada depresif durumlar, uyku durum bozukla, uyku bozuklukları, kaygılı böyle durum bozuklukları, böyle bir sıkıntınız var.
Yalnız kalmak istiyorum, kalbimi kırmayın yeter diyorsunuz. Ve kendinizi şöyle bir iki gün bir tatile almak, dinlenmeye e, almak gibi diyelim. Bir e, offlu duruma geçin bence. Bir off durumuna geçin ki e, kafanızı bir dinleyin, mantıklı kararlar alın. Ve burada güneşin olması, güneş e, sevgiyi de anlatır. Sevgi dolu da bir insansınız. Gittiğiniz yere sevginizle, e, duygularınızla gidiyorsunuz. Barış güvercini gibi giriyorsunuz toplum içerisine. Kahkahalarınız bol olsun inşallah. Kahkaha atacaksınız arkadaşlar. Ben başardım, ben yaptım diyerek kahkaha atacaksınız Allah'ın izniyle. Kalp kırıklıklarım var ama ben bunları unutacak kadar güçlüyüm diyorsunuz. Bu kadar olur. Dört yapraklı bir yoncanın olması elinize geçecek şans ve fırsatları gösterir. Ev alacaksınız arkadaşlar. Ev gösteriyor ve burada şöyle söyleyeyim. Bazen gitme zamanı olur ya arkadaşlar. Hani bulunduğunuz yerde mutlu değilsinizdir. Evlilikte mutluluk yoktur, ilişkide yoktur, yaşadığınız yaşam alanında yoktur, çalıştığınız işte yoktur. Gitme kararı alıp alıp durduruyorsunuz kendinizi. Ee, ve burada inşallah ruh eşinizi bulacak ve bulunduğunuz yerden şöyle bir dışarı gidebilirsiniz. Eğer bekar iseniz tabii ki evlilerden bahsetmiyorum. Ve burada yarım kalan işleriniz var. Bu yarım kalan işlerinizi lütfen inşallah yılbaşına kadar bir tamamlayın. E, borç vardır, dert vardır, taksitlendirme yapılır, bir şekilde krediyle tamamlanmaya çalışır, bir şeyler yaparsınız. Belki eğitim yarım kaldı, onu tamamlarsınız. Yeni yeni kararlar alabilirsiniz. Sadece bu arada iyi bir dosta ihtiyacınız var. Güvenmek istiyorsunuz. Güvenmek. Karnınızda öyle çok sıkıntıyı, öyle çok problemi aynı anda taşıyorsunuz ki hayalleriniz, hedefleriniz var. Bir iş mi kurmak istiyorsunuz? Kendi işinizin patronu mu olmak istiyorsunuz? Eğer böyle bir şey düşünüyorsanız arkadaşlar, e, geniş hayaller kurun, yüksek hayaller kurun. İnşallah hayallerinize ulaşacaksınız. Kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız sevgili dostlarım. Ve burada denizin ortasına oturmuşsunuz. Benim nasibim <clears throat> gelecek biliyorum. Su enerjisi temizler, aklar paklar benim bütün sıkıntılarımı diyorsunuz. Renkli ve hareketli bir e, duruma geçiş var burada. Bir değişim yaşayacaksınız. Bir de sıkıntılı bir durum varsa eğer daha böyle karıştırmak için suyu bulandırmayın lütfen. Karşınızdakini iyi dinleyin bakalım. Problemler, sıkıntılar, bu patronunuz da olabilir. Eşiniz de olabilir, kardeş de olabilir, anne baba da olabilir. Böyle bir durumu masaya yatırmadan ön yargıda bulunmayın lütfen. Çünkü bilgiçlik taslıyorsunuz bazen. Elinizde bir amatist taşının olması sizi fırsatlar, size fırsatlar sunacak inşallah önümüzdeki günler.
E, tam uçurumdan kurtulacaksınız düşerken sizi bir sıkıntıdan kurt, e, kurtaracak birileri var ya da bir şey başınıza gelecek ki kurtaracak sizi sevgili dostlarım. Hayatınızı sıfırlayıp resetlemek istiyorum, her şeyi unutmak istiyorum, hızlı olsun istiyorum diyorsanız eğer arkadaşlar bunu yaşayacaksınız. Ve bir yer değişimi, mahalle, semt, ülke, şehir, ne derseniz deyin buna. Hayatınızda büyük bir değişiklik olacak ve burada diyor ki ben güçlüyüm artık. Ben destek olacağım insanlara. Kimseden destek beklemiyorum. Öyle duruma geleceksiniz ki duaların kabulü gibi alan el değil veren el olmayı Allah nasip edecek size arkadaşlar. Kendinize faydanız olduğu gibi çevrenize de faydanız olacak inşallah, inanıyorum sevgili dostlarım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Ee, kanalımı beğenip takip ederseniz, abone olursanız, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Ee, özel açılımlar için randevulu çalışıyorum. Telefon numaramı biliyorsunuz artık, yazabilirsiniz. Sadece WhatsApp'tan ulaşın lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.